Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam moruk.
You! Once upon a time, there were two heroes
Seninle ben.
who were walking in Nunchuck Rule.
Oho! What?
Nunchucks don't.
Nasrettin Hoca'ya sormuşlar hocam eşeğe niye ters bindin diye. Hocam demiş düz bineyip de ne yapalım.
No horse.
Moruk ne oluyor? Atla karşıya atla. Double bas.
O sensin.
Ben miyim? Ben dedim ki benimki aşağı gitti elle.
To have fun while we search.
Moruk.
Oo!
Tokyo. Du du du.
Şey yapsana moruk. Şu üst oka bassana yine beni bul. Oo!
Gel havayı patlatayım senin için.
Woohoo! Salyangozlar direkt.
Moruk iksir yaptım.
Moruk salyangozlar direkt şu kaleye geç.
Ananı sikeyim iksir yaptım moruk. Bulut oldum.
<laughs>
<laughs> Baba yanıma gel yanıma, sana da yapalım.
Kardeşim bulut oldu ya.
Ananı sikeyim.
Oo kardeşim yağmur olup yağıyorsun.
Ayın bunları öldürecek.
Kardeşim sen Thor oldun.
<laughs> Bir dinle.
Allah.
Ki.
Ha dur dur şunu sakinleştireyim. Uyu yavrum.
That's it, kitty.
Sen devam et. <laughs> Sen devam et, ben oyalıyorum. Bana bir masal anlat baba. İçinde tüm sevdiklerim. Kurtla kuzu olsun.
Eşek eşek.
Allah kardeş.
Ben nasıl oldum? Ananı sikeyim.
Pardon. <laughs> Pardon.
Ananı.
Pardon.
All right, let's.
Devam. <clears throat> Bak sana bir şey çizeceğim, bilebileceğim mi moruk? Hazır mısın?
Moruk yapamadın amına.
Ne moruk?
O ne amına koyayım?
Bir dakika. Ne?
Enjektör. Bekle.
Yeah!
Bekle geliyor. Woohoo! Dans ederek.
Dans dans dans.
Bu olmadı.
Ben anladım hocam.
Hocam bunu profil fotoğrafı yapalım.
Hocam bu orta parmak mı?
Evet.
Oho.
Yes sir.
Bak sen sağ tarafta dur.
Drift çekelim hadi. Drift çekelim.
Hadi gel.
Tokyo Sina Tokyo. Tokyo Sina. Hey.
Oo.
Oh, 5000 dolarlık özel araba.
Yeah.
Gel çarpışan araba gel.
Bak bak. Dash at, dash at.
Gel. Oh.
Woohoo.
<laughs> Gel.
Geleceğin varsa göreceğin de var dostum.
Woo, Tokyo.
Woohoo. Sık oraya. Beni uçur. Woohoo. Geldim. Adam. Oğlum siz bizim sakalımızı kestiniz, daha gür çıktı. Biz sizin kolunuzu kestik.
Allah koyduk onu. Hepimizin sonu böyle olacak.
Pres. Pres hocam. Salam yapalım onu. Woohoo.
Tamam oğlum. Moruk.
Buraya sıksana bir hemen.
Ananı sikeyim.
Şuraya sık, şuraya, şuraya. Hayır.
Tutamıyorum.
L2 oraya. Adamsın. Sık moruk.
Sık sık sık.
Aa!
Lan niye silahla sıkıyorsun? Moruk.
<laughs> Pardon.
Bizi öldürdün be.
Hadi kardeşim sendeyiz. Ye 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 ye.
Come on. Şeyin altında saklan ileride çalınır. Şincik. Seni gidi topal. Akışına bırak baba. Dön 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 dön. Ananı satayım, dön dön dön.
Akışına bıraktım.
Sol baba sol sol. Aman aman aman. Oldu.
Oh yeah.
Tam da ortaya.
Hayır.
Hayır. Sol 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 sol. Sağ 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 sağ. Hoppa. Sol sol sol.
Şimdi L2 yap. L2. L2. Elimi tut.
Hayır.
Güzel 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 güzel. İdare eder. Ananı sikeyim.
Karşıdan da ben açacağım büyük ihtimalle.
Yapıştır.
Aa!
Olmadı baştan.
Hayır.
Yeah. Moruk kaç. Durma.
Kaçın.
Torture the tortoise?
Nereye atayım şimdi? Mancınıkla uçurayım mı?
Like dropping a lobster into boiling water. But they say that's inhumane. They feel a lot of pain from it.
Ha dönemesin diye uğraştık moruk.
Sen ittiriyor musun moruk şu an? Hay Allah belanı var ya. <laughs> Lan diyorum.
Sen de gidiyor herhalde hikayede diyor.
<laughs> Devam uzman çavuş.
Al al al.
Devam, devam.
Oha çok iyi. Lan!
Hayır.
Ananı sikeyim.
Themes, that stuff.
Moruk hazır sallama çay içme ha.
I have no idea what I've walked in over the years.
Zararı varmış.
Hadi ya.
Valla.
On that note, how are we going to unlock
İçinde bir tane şey birikiyormuş da o vücuda girdiği zaman bir şey dediler de zarar veriyormuş.
anybody out there?
Bir şeyi öldürüyormuş.
Whoa, what?
Abo.
Babuş. Hala kutuya girdim. Ananı sikeyim.
Ana.
<laughs> Oha! Nasıl anladı lan? Bir dakika. Bekle babuş. Çevir çevir çevir. Oldu. Diğer taraf, diğer taraf.
Bir dakika.
Moruk diğer taraf.
<laughs> Tamam bir dakika. Tamam.
Bizi yakarsın babuş. Çevirsene lan. Diyoruz moruk yani içine bin. Hazır mısın?
Hazırım ama acıtma.
Moruk kendini çok kasma.
<laughs> Oh, bir anda oldu.
<laughs> Bütün oynama şeyim kaçtı yemin ederim. Baba ölmeyeceğim mi acaba?
Tabi lan.
O zaman amaç ölmemek baba. Zang ya hak.
Zıngılatırım. Neredesin? Abi.
Are we done yet?
Babuş.
Al.
Yemin ederim.
Al. Hepsi senin.
Bak ya.
Ver lan onu ver. <laughs>
Babuş yemin ederim intihar etmek istedim.
Sık. Sık.
Sık sık de. Abi gel gel. Ha.
Can you hear me, Mio?
Neredesin moruk?
Ben robot süpürge oldum.
Bize karşı şey yapamaz. Bu. Kafana tüküreyim. Git artık git. İkiler seninkiler geldi. Woohoo. Gel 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 gel.
Savaş isteriz, savaş isteriz, savaş isteriz, savaş isteriz.
Gel savaş gel. Savaş gel. Woohoo. Aha burada bir efsane anlatıyor. Perşembe'deki kiliseye benziyor amına koyayım.
Do you know this place?
Yason Kilisesi. Aa ne? Ben burada geçeyim. Sen gel. Körüm. Oo artık kuşun ötüyor.
<laughs> Gel gel, benim o.
Nasıl bir şey lan?
Koş sen koş. Koş hocam.
Aa burada ananı.
<laughs>
Oğlum bu. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim.
Bak şu lazerleri görüyor musun?
Evet ona göre ilerliyor. Oha öldürdü seni.
Vur moruk şuna, vur moruk. Şuradaki yere vursana bir. Bak ben açtım. Benim buradakine vur moruk.
Bak, bak, bak.
Bana bir baksana bana. Üstten beni işaretle. Şuraya bir vur.
Gördüm ben seni.
Vur bir tane bak, o şeyi açtım topu.
Bir dakika.
Topu açtım, vur vur. Oh.
You're with me, Zoe!
Moruk hazır mısın?
Moruk şey, suçu saz çalmak olan Bahtiyar.
Minigun. Aynen. <laughs> Bakalım kaç saatte bitirmişiz.
Eline sağlık babuş.
Benim de moruk. Moruk 12,5 saat.